Her şeyi doğru yaptığını sanıyorsun. Ama bu üç alışkanlık cildine ciddi şekilde zarar veriyor. Hadi birlikte bakalım. Birincisi, yağlı cildin var diye nemlendirici kullanmamak. Bu, yapılan en büyük hatalardan biri. Cildin dengeyi sağlamak için neme ihtiyaç duyar. Nem vermezsen yağ bezeleri daha fazla yağ üretir. Çözüm mü? Jel bazlı, hafif bir nemlendirici kullan. Gözenekleri tıkamaz ve cildini dengeler. İkincisi, yüzünü çok sık yıkamak. Cildim yağlı, sık yıkarsam geçer diyorsun, değil mi? Yanlış. Çok sık yıkamak, cildin doğal yağlarını yok eder. Ve bu da cildin daha fazla yağ üretmesine neden olur. Günde sadece 2 kez yıkamak yeterli, sabah ve akşam. Üçüncüsü, alkol bazlı tonikler kullanmak. Gözenekleri küçültmek ya da yağ kurutmak için bu ürünlere sarılıyorsun ama alkol sadece cilt yüzeyini kuruturken alttan daha fazla yağ üretimini tetikler. Ne yapmalı? Aloe vera veya cadı fındığı içeren nemlendirici tonikler kullan. Bu üç alışkanlığı değiştir, cildin sana teşekkür etsin. Dengeli ve sağlıklı bir cilt için ilk adımı şimdi at.